Evet sayın seyirciler, bugün de Mardin Midyat'ın el beğendi köyü Süryanice Kafra Köyü'ndeyiz. Pizza Köyü olarak tanınan Kafra Köyü vidalarıyla göz kamaştırıyor. Bugün Süryan köyü olan Kavro'dayız. Pizza yapılışını birlikte izleyeceğiz. Seriyo <laughs> yano, say <laughs> Çok güzel buluyoruz, sürekli gelip burada yiyoruz. Beğenerek geldiğimiz bir yer. Herkese tavsiye ederiz. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar. Pizza çok lezzetliydi. Buralarda bizim için biraz sürpriz oldu. Daha önce bu tarz pizza yurt dışında yediğimi biliyorum ama bu bölgelerde özellikle iyi bir sürpriz oldu bizim için. Teşekkür ederiz o zaman. Rica ederiz. Fakülteyi nasıl buldunuz? E, çok marjinal çok. Yani herkesin gelmesini tavsiye ederim. Pizza peki? Pizza daha güzel. <laughs> peki teşekkür İngilizce ederim. Seviyo yono i köyü olarak bilinen Süryani'nin köyü Kafra'dayız. Köyün ileri gelenlerinden Hanna amca ile birlikteyiz. Merhaba amca. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm. 18 yaşına kadar ben bu köyde kaldım. Sonra Almanya'ya göç ettik. 35 sene sonra yine şu güzel köyümüze tekrar geri dönüş yaptık. Ve ben kendim 6 senedir buradayım. Köy hakkında birazcık bilgi verebilir misiniz bize? Evet, şimdi bizim bu e, Kafro El Bendi köyü belirli sebeplerden boşandı bir zamanlarda. 2000'lerde. E, aşağı yukarı 10 sene boş kaldı. Sonra biz Avrupa'dan bir dernek kurduk. Tekrar geri dönüş yaptık köye. Görüyorsunuz köyümüzü görüyorsunuz. Evet. Böyle Neyse. bir bina yaptık. Binaları yaptık öyle söyleyeyim. Alt yapıyı yaptık. bizim pizza yüdə sağ olsun buraya pizza vurdu iş yeri bizim gənclər çalışıyor burda yani genel olarak biz məmnunuz burda